Arkadaşlar merhaba. Bugün kanalımda size uydu tanıtacağım. Next'in son çıkarttığı uydu 2071 Machina diye geçiyordu daha önceki versiyonu. Next Machina diye geçiyordu. Şöyle bir uydu. Ben bunu internetten sipariş verdim. 440 lira şu andaki ücreti. 05.11.2021 tarihinde aldım ürünü. Ürün bu şekilde anteniyle beraber aldım. Orijinal yine bakın. Orijinal Next'in anteni geldi. Wi-Fi anteni. Zaten şöyle kutuyu çevirdiğimde de teknik özelliklerine de desteklediği şurada anten yazar. Size buluyorum hemen. Wi-Fi anteni bakın. Şurada 76 MT 7601 diye yazar. Şimdi bunu neden gösteriyorum size? Yani uyduyu ayrı anteni ayrı aldığınız zaman buna dikkat edin. Şurada da yazar bakın. Bakın anten modeli 7601 YE 7601. Yani 7601 olması önemli. Bu çipi. Şimdi sizinle beraber kutuyu açmadan önce ürünü bir kısaca bahsetmek istiyorum. Ürün yerli olarak üretiliyor. Yani yerli olarak üretiliyor dediğime bakmayın. Bunun yazılımı yerli. Tabii ki cihaz Çin'de üretilen bir cihaz. Zaten yanında da yazıyor Made in China ya da PRC diye. Ürünümde teknik özellikler olarak 16 MB flash memory var. 2 GB RAM kapasitesi var arkadaşlar. 2 port USB var ürünümde. HDMI çıkışı var. Şu şekilde görüyorsunuz ürünüm. Ürünümde şöyle bir tane akıllı kumanda geliyor. Akıllı kumanda dediğim yani şu ses düğmeleri ışıklı. Açınca da zaten anlatacağım size. Şimdi ürünümü gelin açalım yavaş yavaş. Şöyle açıyorum sizin için. Antenimi koyuyorum yan tarafa. Ürünüm pres paketli olarak geliyor. Yani alırken buna dikkat edin. Bakın bu ürün açılıp da ellenmemiş bir ürün. Yani açık ürünler internetten aldığınızda bakın bu. Bunu ilk defa biz açıyoruz sizin önünüzde. Ki görün diye. Yani normalde bu ürün açık gelmez. Bu şekilde kapalı gelmez. Yani paketli gelmez. Yani bu demek ki ürün açılmış demek oluyor bilirsiniz. Şöyle ürünümü sizin için açıyorum. <clears throat> Ürünümde IPTV var. Bilginiz olsun. YouTube'u destekliyor. YouTube'da video izlemenizi sağlıyor. Tabii bu internetiniz olduğu sürece geçerli. Şöyle bakın. Şöyle kutusunu çıkarıyorum. Kutu içeriğini beraber sizinle ilk defa ben açıyorum. Ve sizin de görmenizi istiyorum. Şöyle açıyorum. İçinden bir adet, iki adet yapışkanlı aparat çıkıyor. Yani bir adet şu gördüğümüz kumanda alıcısını şu şekilde yapıştırdığımız yapışkan çıkıyor. Şöyle.
İki tane kalem pilimiz çıkıyor ufak. Bir tane HDMI kablomuz çıkıyor uyduya takmamız için. Şu alıcıda, onu da bahsetmek istiyorum size. Alıcımız eski uydularda kulaklık giriş şeklindeydi. Yenilerde ise bu şekilde USB'dir. Micro USB. Burada saati de gösterir. Kanalı ve çekim düzeyini gösterir. Bu alıcılar birçok Next uydusununkiyle standarttır. Bu 2000 FT olabilir ve Punto gibi bazı modellerin standart oluyor. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar sizin için açmaya. Şöyle bir adet adaptör geliyor gördüğünüz gibi. Devam ediyorum yine açmaya. Şöyle bakın, şu uydumuz sizin için açıyorum. Kaliteli uydu, gerçekten kaliteli. Bakın şuradan smart kart takılıyor. Nedir smart kart? Şifreli yayınlar için kart alırsanız izlemenize yarıyor. Şu araya takılıyor kart. Bunu belirteyim. Ürünümüz TRT bandrollü olarak geliyor. Şurada da seri numarası yazar. Şöyle bakın. LAN girişi var. Yani interneti kablolu bağlayabiliyorsunuz. Dijital ses çıkışı var. S, P, D, F diye yazar. Yani dijital ses çıkışı var. Şöyle çeviriyorum sizin için yine. Ayrı yazan yer remote. Yani bu gördüğümüz alıcının şuradan taktığımız yer. Kumanda alıcısının. 2 adet USB girişi var. Bir tanesi 5 volt. Diğeri normal standart 5 volt yine ama bakıyorum evet sizin için. Şurada da adaptör girişi var. Şunlar 5 volt. Bazılarında değişebiliyor. Bir tanesi 5 oluyor. Bir tanesi daha düşük olabiliyor. Bilginiz olsun. USB 1.1, 2.0 ve 3.0 destekliyor bu arkadaşlar bu ürün. Şöyle çeviriyorum. Devam ediyorum. Şuraya dönüyorum şu kenarından. Şurada LNB yani çanağa bağladığımız kısım yer alıyor. RS 232 girişi var. Bu girişte yazılım atlıyor genelde ama gerek duyulmuyor artık. USB'den yazılım veya internetten veya uydudan bu cihaz yazılım kendi güncelliyor. Tabi şu an için destek veriyor, bir sıkıntı yaşamazsanız. Şöyle HDMI girişi var. Bunu göstereyim. Şimdi diyelim ki siz son teknoloji ürünü aldınız ama eski televizyonunuz var. Oraya dönüyorum. İşin o tarafı da var. Ben bunu kullanamayacağım. Ben SCART'lı olarak kullanmak istiyorum veya audio video girişi derseniz bakın. Onun için de bu üründe düşünülmüş audio video girişi var. Yani kulaklık şeklinde kablosunu tedarik edip audio videodan normal bağlantı yapabiliyorsunuz. Bunu da belirteyim size. Şu şekildedir arkadaşlar. Next 2071 H265 versiyonu TürkSat TGGS. Nedir TürkSat TGGS? TürkSat kanallarını otomatik günceller. Yani siz devamlı arattırmanıza gerek yok. Her kanal güncellediğinde, örnek veriyorum, bugün yeni bir kanal çıktı, güncellemeye düştü. Listenin en altına ekler. Kendisi ekler. Siz taramanıza gerek kalmaz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu uydumuzda yok yok denebilecek kadar bir sürü özellik var. YouTube var. İP TV var. İP TV'de bir sürü canlı yayını internet üzerinden izleyebilirsiniz. Yeni kanalları, belgeselleri vesaire. Tabi bazıları bunların şeyleri var, siz söyleyeyim. Kodları var, şifreleri var. Bunlara istemeniz veya satın almanız veya üye olmanız gerekiyor. Bunu da belirteyim. Böyle özellikler var. En güzel yanı bunun internetten, kendi internetten şey kırması, şifre kırma özelliği var bu uydunun. Bunun 2000 FTA'sında da var ama 2000 FTA'ların Wi-Fi sıkıntısı oluyor. Yani Wi-Fi odaklanamıyorlar. Öyle söyleyeyim. Bu ve Machina modeli çok güzel. Cihazımızın bu parlak plastik arkadaşlar. Metal bir şey yok üzerinde. Uydumuz bu şekilde. Benim aldığım Next Blue serisi ayarında bir uydu. O zaman Blue serisini ben alalı 8 yıl 10 yıl olmuştu neredeyse. Şöyle yine devam ediyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir adet garanti belgesi, bir adet servis kutu istasyonları çıktı. Bir tane garanti belgesi var gördüğünüz gibi. Servis istasyonlarının olduğu bir evrak var. Şu şekilde bir evrak daha var. Kullanım ve kurulum kılavuzu. Şurada ise şu kısımda kumanda alıcısı var arkadaşlar. Sizin için çıkarıyorum. Şu şekilde bakın şöyle bir kumanda geliyor. Bu kumandanın şu tuşları fosforludur. Gece parlar. Bunu belirteyim. Bu kumandalar birçoğunda özelliği vardır. Bakın bu kumandada TV fonksiyonu da var. Yani TV adapte edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kumanda diğer 2000'lere göre daha farklı ama ekstradan düğmeler eklenmiş, şöyle diyeyim. Kutu içeriği bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uydumuz bu. İlk defa sizinle beraber açtık. İlerleyen zamanlarda bunun kurulum, kanal arattırma videolarını da çekeceğim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.